Sevgili öğrenciler merhaba. Bu dersimizde sizinle beraber LDR yani ışık parlaklığının ölçülmesi sensörünü işleyeceğiz. Yeni devre oluştur diyoruz. Öncelikle bize yine bir Arduino kart lazım. Kartımızı bulalım. Kartımızı ekledik. Bir tane biret ekleyeceğiz. Biretimizi de ekledik. LDR sensör dediğimiz şu fotorezistör. Bundan bir tane ekliyoruz. Şimdi LDR'nin ışığın parlaklığına göre LED yakma yapalım. Etraftaki ışık ne kadar parlaksa LED'imiz o kadar sönük gelsin. Etraftaki ışık ne kadar azalırsa LED'imiz o kadar parlak yansın. Bunun uygulamasını yapalım. Şimdi LDR sensörümüze bir tane direnç, LED'imize bir tane direnç lazım. LED'imizi değer olarak analog yakacağız. Onun için şuradan PWM pinlerinden bir tanesine bağlıyorum. Yani belli bir aralıkta yakacağımız için düz pinleri değil de PWM özelliği olan pinlere bağlıyorum. LDR'miz için şu direncimizi şöyle koyalım. Direncimizin gelen ayağını GND'ye, direncin bağlı olduğu ayaktan LDR ayağından bir tane analog pine, daha sonra LDR'nin diğer ayağında voltaja bağlıyorum. Şuradan da bir tane voltajı kablo çekelim. Daha sonra GND'yi kartımıza bağlayalım.
Şimdi kabloların karışıklığını biraz düzenleyelim. GND'lerinki kahverengi, kahverengi, kahverengi olsun. Voltaja giden kablomuz kırmızı olsun. LED'den karta giden sarı olsun. Yine LDR'den karta giden sarı olsun. Ve bu voltaj kablomuz yine kırmızı olsun. Devremizi tamamladık. Gelelim devremizin kodlarına. Yine kod kısmında metin kısmını seçiyoruz. Devam et diyoruz. Hazır kodlarımızı siliyoruz. LED'imiz için bir tanımlama, LDR'miz için bir tanımlama yapalım. Int LED kaç numaralı pine bağlıydı? 3. LED'imizi tanımladık. Int LDR A 0'a bağladık bunda. Bunların tanımlamasını yaptık. Şimdi pin mode LED, LED değil, LED. LED'lerimiz çıkış olduğu için output, LDR'mizde ise bilgi alacağımız için input yapacağız. Pin mode LDR input dedik. Yine seri port ekranından ne kadarlık veri geldiğini görmek için seri port ekranımızı açalım. 9600 haberleşme kanalını açtık. Gelelim LDR'ye gelen veriye göre LED'i yakma işine. Öncelikle LDR'mizden ne kadar bir bilgi alabiliyoruz ona bakalım. Yani çünkü kullandığımız direnç burada etken. Daha zayıf bir direnç kullanırsak daha geniş aralıklı, daha yüksek dirençli bir direnç kullanırsak daha sığ aralıklı veri alıyoruz. Öncelikle kaçtan kaça gidiyormuş bunu bir görelim. Hemen seri port ekranımıza buradan gelen bilgiyi yazalım. Serial print ln dedik. Hepsini ayrı satırda versin. Analog read LDR dedik. LDR'den gelen veriyi okuttuk ve seri port ekranına yazdık. Seri port ekranımızda burası. Simülasyonu başla diyelim. Simülasyonumuz başlasın.
LDR'mize tıkladık. Şuradan maksimuma getirdiğimde 679, minimumda 6 ile daha aşağı iniyor mu? Yok. 6 ile 679 arasında bir değer alıyordu. Bir daha bir kontrol edelim. 6 ile 679 arasında bir değer alıyor. Simülasyonumuzu durduralım. Şimdi okuyacağımız değer 6 ile 679 arasında. LED'e aktaracağımız değer de 0 ile 255 arasında. Bunu düzenleyeceğiz. Analog write. Önce LED'imizi yakacak kodumuzu yazalım. LED dedik. Kaç değerini yakacak? Analog read LDR'den gelen değeri yakacak. Bunun için map analog read LDR dedik. Buradan gelen değerimiz 6 ile 679 arasındaydı. 0 ile 255 arasına çevireceğiz. Bakalım bu şekil çalışacak mı? Şimdi şu birinci parantezimi kapattı. Şu ikinci parantezimi kapattı. Şurada üçüncü parantezimi kapattı. Tamam. Hata verdi. Hatamızın sebebine bir bakalım. Evet, şurada. Analog read LDR dedikten sonra LDR'nin parantezini kapatmayı unutmuşuz. Haliyle şuradaki bir parantezin fazlaya çıktı. Bunu düzeltelim. Tekrardan simülasyonumuza başlayalım. Simülasyonumuzu başlattık. Evet, geldi. LDR'mize tıkladığımızda şu şekilde üstünde LDR'mizin gelecek olan güneşin parlaklığını belirleyebiliyoruz. Şu şekilde güneşin parlaklığını arttırdığımda lambamın parlaklığı da artıyor. Tam tersi parlaklığını azalttığımda lambamın parlaklığı da azalacak. Şu seri port ekranından bunun kontrolünü de sağlayabiliriz. Bakın sıfıra doğru gidiyor. Parlaklığını arttırdım, artıyor. Azalttım, LDR'nin azalıyor. Şurada direkt analog LDR'den gelen değeri okuyorum. Mapleşmiş halini okuyamıyorum. Bir daha map'i buraya yazmak yerine bu map'i bir değişkenin içerisine tanımlayalım. Böylece işimiz daha kolay olacak. Öncelikle int kontrol diyelim. Kontrol eşit 0. Neyi kontrol edeceğiz? Şuradaki map'li olan değerimizi kontrol edeceğiz. Kontrol eşit Bu değeri kontrol etmesini sağlayacağız. Yapıştırdık buraya. Artık buna burada ihtiyacım yok. Bunun yerine direkt kontrol olarak yazabilirim. Simülasyonumuzu başlatalım ya da başlatmayalım. Şurada nokta virgül unuttuk çünkü. Simülasyonumuzu başlatalım. Evet, şimdi seri port ekranımızı onu düzeltmedik. Onu da düzeltelim. Seri port ekranımızda da kontrol yazsın. Kontrol olarak yazsın. Bakalım. Şu an 0 şiddetinde yakıyor. Arttırıyorum. Kaç oldu? 217 parlaklığında yakıyor. Arttırdım. Maksimuma geldim. Maksimumda 255 parlaklığında yakıyor. Şurada fark ettiyseniz daha bir saniye olmadı. Herhangi bir delay eklemediğim için program olabildiğince yavaş işliyor adımları. Bizim daha net görebilmemiz için. Şu ufak bir delay eklediğimde saniyenin burada normal şekilde arttığını göreceğiz. Delay dedik. 20 mikrosaniye dedik. Simülasyonu tekrar başlattık. Evet, delay ile alakası yokmuş. Muhtemel sebebi sensörden gelen veriyi okuduğundan olabilir diye tahmin ediyorum. Delay ile alakası olmadığını da görmüş olduk böylelikle. Şimdi LDR'imizden değeri okuduk. Yaptığımız işlem neydi? Bunun gelen parlaklığına göre bunu yakmaktı. Şimdi evimizde otomatik bir sensör yapacak olsak, ne tarz bir sensör? Camımızın perdelerini güneşin geliş oranına göre açıp kendisi otomatik akşam olduğunda geri kapatacak bir sistem kuralım sizinle beraber. Yeni bir çalışma açalım. Yeni devre oluştur diyoruz. Hemen kartımızı, ekmeğimizi, biredimizi yerleştirelim hızlıca. Kartımızı yerleştirdik. Biredimizi yerleştirdik. Daha sonra bir tane servo yerleştirdik. Biredimiz gelmedi. Biret yerleştirdik. Biredimizin üstüne bir tane LDR sensörü takacağız.
LDR sensörümüzü taktık. Şimdi şu şekilde evimizde LDR sensörümüzü Arduino'muza taktık. Gündüz işte perdelerin kapalı olmaması gereken işte nedir? Gün batımına yakın saatlerde bir ölçüm yaptık. O ölçümle beraber elimizde bir veri var. Atıyorum bu verimiz 160. Karanlık oranı 160'ın altına düştüğünde perdelerimiz kapanacak. Karanlık oranı 160'ın üstüne çıktığında perdelerimiz açılacak şekilde bir program hemen tasarlayalım. Servo motorumuzun voltaj ayağını, GND ayağını GND'ye, voltaj ayağını voltaja bağladık. Bir tane direnç lazımdı bize. Direncimizi hemen buradan döndürdük. Direncimizi buraya taktık. Direncimizden gelen ayağını GND'ye bağlayacaktık. Buradan gelen ayağını ise voltaja bağlayacaktık. LDR'mizin GND'sini, voltajını bağladık. Bir tane analog değer göndereceği için veri kanalından analoğa bağladık. Yine servomuzda çalışırken aynı aralık olarak çalışacağı için dijital pinlerin PWM özellikli pinlerine bunu bağlıyoruz. 3 numaralı pine hızlıca bağlıyoruz. Hemen kablolarımızın renklerini ayarlayalım. Voltaja gidenleri kırmızı, kırmızı, GND'ye gidenleri kahverengi ayarlayalım. Kartımızı da hemen GND'sini GND'ye bağlayalım. Voltajını voltaja bağlayalım. Gelelim kodlama kısmına. Hemen metin kodlamayı açtık. Fazla kodlarımızı silelim. Şuradan hızlıca. Öncelikle servomuzun kütüphanesini include edeceğiz. Include dedik.
Servo nokta h. Daha sonra servomuza bir isim vereceğiz. Servo olsun bu defa. LDR'mizi tanımlamasını yapalım. Int LDR A 0. Şimdi LDR'miz out, diğeri in olacak. Pin mode LDR input dedik. Daha sonra servomuzu tanımlayacağız burada ismini. Servom nokta attach dedik. Kaç numaralı pine bağlamıştık? 3. Daha sonra da seri port ekranından gelen değeri okumak için seri port ekranını aktif edelim. Serial begin 9600 haberleşmesin dedik. Şimdi LDR'den gelen değer 160'ın altındaysa hareket edecek dedik. Öncelikle LDR'den gelen değeri bir değişken içerisine atalım. Int LDR değer diyelim. Eşit 0 dedik. Analog read ne okuyacak? LDR'yi okuyacak. Bunu neyin içerisine atacak? LDR değer denilen değişkenin içerisine atacak. Şimdi bunu kontrol edeceğiz. If LDR değer büyük 160'tan eşit veya küçük ise 160'tan. 160'tan küçükse servomuz çalışacak. Karanlık olduğu için normalde servomuz sıfırdaydı. Servo nokta write eşit servom nokta write 180 diyoruz. Bu sağlıyorsa bunu yapacak. Else sağlamıyorsa servo nokta write 0. Kendini otomatik olarak kapatacak. Şuraya da seri port ekranında da ne kadar değer aldığımızı yazdıralım. Serial print LDR değer dedik.
Serial nokta print ln gelen değerimiz LDR değer olarak almıştık zaten bir değişken içerisine, direkt bunu buradaki seri port ekranına yazdıralım. Simülasyonumuzu çalıştırıp bir bakalım. Kodlamada bir yerde hatamız var mı ki var. Gördüm ben onu. Bir daha çalıştıralım. LDR değer analog. Evet, burada iki tane hatamız var. Hemen onları düzeltelim. Bir tanesi büyük eşiti bu şekilde kabul etmedi. Şu şekilde küçük eşiti. Daha sonra seriyallerinde S'sini büyük yazacaktık. Onu yanlış yaptık. Hemen hızlıca test edelim tekrardan. Evet. Şu an bağlantılarımız tamam gibi duruyor. Şuradan şunu bu tarafa alalım daha net görebilmek için. Kod ekranımız da açık kalsın burada. Seri monitör ekranımız çünkü iş yapacak. LDR'de 6 değeri varken belli bir açıya doğru dönüyor. 180'e doğru gidiyor. Çünkü 160'tan küçüktü. 160'tan büyük bir değerle tekrardan eski haline alıyor. Yani şunu ters yapacağız. 160'tan büyük veya eşit. Onu ters yaptık. Direkt 161'den büyükse diyelim. Böylece servomuz 160 değerini gördüğü vakit açılacak, 160 değerinden küçükse geri kapanacak. Gördüğümüz gibi şu an çalışıyor. 160 değerinin üzerine çıkınca ışık perdeyi kapatıyor. 160 değerinin altına inince perdeyi açıyor. Gördüğünüz gibi ışık 160'ın altındaysa, yani karanlıksa perdemiz şu an açılıyor. Servo motordan takip edebilirsiniz. 160'ın üstüne çıktığında ise perdemiz otomatik olarak kapanıyor. Bu şekilde bir otomatik perde sistemi kurmuş olduk.